Sağ taraftan geçelim ya. Orada.
Abi seni tanıyabilir miyiz?
Ben Musa Yıldırım.
Abi e, ne oldu burada anlatabilir misin?
Buradaki olay, biz burada şeye geldik, bizim o angazı kaldırmak için. Bir tane bayan çıktı dışarıya, saat on muydu, on buçuk muydu? O arada bir de çıktık, burası böyle yanıyordu. Bir tane bayan çıktı, evde dört kişi vardı diye şey diyordu. Camlardan da onlar demirliymiş, çıkaramadılar. Çıkaramadılar. Evin önünde bir tane yarım otobüs vardı. O, o çok yanıyordu. Onu patlar diye fazla kimse de yanaşmadı yani.
Kaç kişi vardı abi evde?
Evde hepsi altı kişi varmış.
Dört kişi mi ölmüş abi?
Dört kişi diyorlar.